Uzay Haberleri 44, Galaktik Federasyon ve Dünya Durum Güncellemesi. Tekrar merhaba, bir kez daha benimle burada olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bilgiler bilim kurgu veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde görülebilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes için yayınlıyorum. Bunu 26 Eylül 2024 sabahı yazıyorum. Şu anda dünyayı çevreleyen genel durum budur. Filo'nun amiral gemisi Sadikleya'daki CIC Taygetan İstihbarat Güvertem'in bana verdiği bilgileri ve şu ana kadar kendi anladıklarımı aktarıyorum. Şu anda dünya yörüngesinde yörünge çarpışmalarını önlemek için çeşitli irtifa ve mesafelerde konuşlanmış bir kilometreden büyük 977 yıldız gemisi ve küçük mekikleri de dahil edersek muhtemelen on binlerce olan sayısız küçük gemi bulunuyor. Bu gemiler hareket ettikçe bu sayı her gün değişir, bazıları gider ve diğerleri her zaman gelir, çünkü dünya çevresinde çok fazla uzay trafiği vardır. Şu anki 977 sayısı ortalama bir sayı, yani bu zaman ve tarih için olan dışı bir şey yok. Tüm bu gemiler sayısız yıldız ırkına ait ve birçoğu zaten tanıdığınız ve çoğunlukla yıldız tohumlarıyla, aşağı inenlerle ve teknolojik daldırma ile ilgilenmek için her zaman dünyanın etrafında olanlardır. Ancak geriye kalan gemilerin çoğunun kime ait olduğunu bilmiyorum. Çünkü artık kimlik aktarıcı kodlarına inanmıyorum. Daha da kötüsü, birçoğu Taygetanların temas kurmadığı uzak yıldız ırklarına karşılık gelen bir kimlik kodu da iletiyor, bu yüzden gerçekte kim olduklarını doğrulamanın bir yolu yok. Bu da karmaşayı ve Galaktik Federasyon'un burada bir şeyler karıştırma ihtimalini arttırıyor. Size 43 numaralı son uzay haberleri videomda da belirttiğim gibi, Federasyon en azından Zeta Grisi yıldız gemisi kimlik kodlarını kullanarak dünyanın etrafında ve atmosferinde serbestçe dolaşmalarına izin verilen Orion Grisi yıldız gemilerine karşı toleranslı davranıyor. Bu, nesnel olarak konuşursak, ihanettir ve dünyanın yörüngesindeki diğer büyük yıldız gemilerinin resmi kimlik kodlarına körü körüne inanmamız için hiçbir neden yoktur, çünkü bunlar transponderlerinin söylediği kişilere ait olmayabilirler. Bu da istenmeyen türlere ait yıldız gemilerinin burada dokunulmazlık içerisinde konuşlandırılması olasılığını doğururken, diğer pozitif yıldız ırkları bu yörüngeyi kiminle paylaştıklarını görmezden gelmektedir.
Orion grileri ve onların sahte transponder kodlu gemilerindeki önemli artış nedeniyle bu durum daha da kötüleşti ve 43 numaralı uzay haberimde daha az sayıda Zeta grisi, pozitif bahçıvanlar hakkında bildirdiğim şey, birkaç hafta veya ay içinde tek bir gerçek Zeta grisi gemisi tespit etmediğimiz ve bana bildirdikleri gibi Urmah'ın da tespit etmediği için daha da endişe verici bir hal aldı. Bundan sonrasının sadece spekülasyon olabileceğini biliyorum. Ancak tüm bunlar Orion grilerinin Zeta grilerini taklit ettiklerini ve hatta belki de her zaman yaptıkları gibi ve asla net olmayan Galaktik Federasyon'un tam işbirliğiyle dünyaya gelmelerini engellemek için onları taciz ediyor olabileceklerini gösteriyor. Bunu söylüyorum çünkü daha önce size o sırada elimde bulunan en iyi bilgilerle bildirdiğim gibi, buradaki varlıklarının ve faaliyetlerinin azalmakla kalmayıp tamamen durması için hiçbir neden göremiyorum. Dikkatimi dünyaya çevirdiğimde, uzay haberleri videolarımda ve konularımda sürüngenlerden neredeyse hiç bahsetmediğimi belki fark etmişsinizdir. Onlarla ilgili durum aşağıdaki gibidir ve aynı zamanda onlardan çok fazla bahsetmememin nedenidir. Dünyada hem atmosferde hem de yörüngede ve hatta uzaydaki bu genel alanda serbestçe dolaşan Orion grilerinin aksine, sürüngenler görünüşe göre dünyada tutuluyor ve Galaktik Federasyon'un buradaki herkesi resmi olarak bilgilendirdiği gibi, tıpkı insanların da olmadığı gibi, gezegenden çıkmalarına veya gezegene girmelerine izin verilmiyor. Bu en azından resmi olarak böyledir, çünkü hem sürüngenlerin hem de hükümetin insan askeri ajanlarının kendi aralarında işbirliği yapma eğiliminde olduklarını biliyoruz. Derin yeraltı askeri üslerinde gizlenmiş yapay portallar aracılığıyla ışınlanma. Orada atlama odaları var ve oradan bu sistemdeki diğer gezegenlere ve büyük olasılıkla çok daha uzaktaki başka gezegenlere geçiyorlar. Galaktik Federasyon en az 75 yıl öncesinden beri dünyaya girmeye ya da gezegenden çıkmaya çalışan reptilyan uzay araçlarını avlıyor, durduruyor ve el koyuyor. Onlara sadece dünya atmosferi içindeyken uçuş izni veriyor ve asla yörünge altı irtifanın üzerine çıkmalarına izin vermiyor. Bu kısıtlama hala geçerli ve her zamankinden daha güçlü olsa da, bazı reptilyan araçlarının gezegene girip çıktığı tespit edildi ve bunun mümkün olmasının tek nedeni Galaktik Federasyon'un Viera'daki uzay trafik kontrolünün tam izniyle olması. Bu nedenle bu kuralın istisnaları olabilir, ancak bunları bilmiyorum. Dünya üzerindeki farklı bölgelerin ya Orion Grisi ya da sürüngenler tarafından yönetildiği ya da kontrol edildiği söyleniyor ve aralarında bir tür çatışma olduğu söyleniyor. Bu da şu anda dünyada hepimizin görebildiği savaşlar ve çatışmalar olarak yansıyor.
Benim bakış açıma ve bildiklerime göre, bu belirli bir seviyeye kadar doğru olsa da, işler o kadar basit değil. Bu nedenle dünyadaki tüm çatışmaların ve sismik olayların nedenlerini bu ikisi arasındaki bir çatışmaya bağlamak çok basit bir açıklama olacaktır. Çünkü burada temel nedenlerin diğer yönleri göz ardı edilmektedir. Örneğin insan nüfusunun kendisinin katılımı, her ne kadar bu gruplar ve olayların astral tarafındaki varlıklar ve demonlar tarafından yönlendiriliyor olsa da, bunların çoğu İnsan nüfusunun kendisinin egregor tezahürleridir. Daha da ileri giderek, olup biten her şeyin, hepimizin buradan ve gezegenin yüzeyinden görebildiğimiz tüm bu gerçeklik karmaşasını tezahür ettiren insan bilinçaltının bir yansımasından başka bir şey olmadığını söyleyebilirim. Bunu söylüyorum çünkü insan Liryalıların bu kadar güçlü yaratıcılar olduğunu biliyorum. Dünyada Orion Grisi ve sürüngenlerin bazı seviyeleri arasında bir çatışma yaşanıyor olsa da, bu iki genel türün gezegen dışındayken geniş çapta işbirliği yaptığını belirten kapsamlı bilgilere sahibim. Bu nedenle, aralarındaki çatışma insanlar için sadece daha fazla Matrix tiyatrosu olabilir. Çünkü dünyadaki sürüngenler de Orion grileri gibi kesinlikle bunun bir parçasıdır ve aynı zamanda daha geniş uzay matriksinin de bir parçasıdır. Evrende galaksi boyunca sayısız reptilyan türünün var olduğunu açıkça belirtmeliyim. Grilerin kaç tane ve en az 165 farklı türü olduğu konusunda bile kesin konuşamıyorum. Bu iki genel ırk grubunun bazı varyantları olumluya, diğerleri ise olumsuza meyillidir. Uzayda yaşayanlar ya da dünyaya bağlı varyantlar olsun, genel olarak Lyran insanlarının çıkarları açısından olumlu ya da olumsuz olduklarını her zaman söyleyebilirim. Bu varyantlar arasındaki sınırlar şaibeli ve belirsiz olsa da, dünya çevresindeki durumla ilgili elimizdeki veriler Galaktik Federasyon'un Orion Grisi tür ve grupları sürüngen tür ve gruplara tercih ettiğini gösteriyor. Hatta son birkaç aydır şüpheli bir şekilde sessiz kalan Etortan Lordlarının buradaki varlığıyla daha da belirgin hale geliyor. Federasyonun belirttiği gibi, dünyanın sürüngenleri, olumsuzluklarını tüm galaksiye yaymamaları için kontrol altında tutulmalıdır. Hepimiz tam olarak aynı ifadeyi duyduk, ancak reptilianlar yerine insanlar kelimesini kullandık ve bu iki tür arasındaki ilişkinin karmaşık doğasının bir kanıtı olarak görülebilir. Galaktik Federasyon, dünya insanlarının ve sürüngenlerin gezegenden ayrılmaması ve gezegene girmemesi kuralını uygulamaya devam etmektedir. Bunun için çoğunlukla Kara Şövalye Alfratan Centauri savaş gemileri kullanılmakta olup, bunlar hala yüzeyden yaklaşık 100 kilometre yükseklikteki yörünge altı irtifalardan dünyaya bakan akbabalar olarak görev yapmakta ve buradan aşağıdaki tüm faaliyetleri izleyip denetlemekte, çoğunlukla da insan olmayan diğer uzay araçlarının hareketlerini gözlemlemektedir. Birçok düz dünyacı, dünyanın bir küre olduğuna dair net ve gerçek fotoğrafların bulunmamasını, ki bu fotoğrafların çok yüksekte ya da gezegenden oldukça uzakta çekilmiş olması gerekir, NASA'nın yalan söylediğinin kanıtı olarak kullanmaktadır ki bu kesinlikle böyledir.
Ancak resmi insan uzay araçlarının dünyadan çıkamamasının asıl nedeni Galaktik Federasyon'un bu abluka kuralıdır. Bunun akılda tutulması önemlidir. Açıklığa kavuşturmak istediğim bir diğer husus da Galaktik Federasyon'la ilgili genel durumu bir negatif bir de pozitif yönü var şeklinde tanımlayabileceğimdir. Hepimizin bildiği gibi, Galaktik Federasyon üyelerinden oluşur, onlar olmadan var olamaz ve sayısız olumlu yıldız ırkı federasyona aittir ve her zaman ellerinden gelenin en iyisini yaparlar. Galaktik Federasyon'un iyi bir tarafı olduğu gibi kötü bir tarafı da olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü federasyonun en azından bazı kademelerinin bir başka federasyon olan Orion grubunun olumsuz fraksiyonlarıyla açıkça çalıştığını görebiliyoruz. Orion girilerinin dünyanın da içinde bulunduğu uzaydaki bu bölgeye hakim oldukları ve bunu hem dünyada hem de uzayda, karmaşık politikalar kullanarak ve iktidar mevkilerindeki kullanışlı aptalları manipüle ederek hainlikle yaptıkları artık çok açık. Alcyon Konsey grubu Galaktik Federasyon'un bir parçasıdır ve yakın müttefiklerimiz Urmah Konfederasyonu da öyledir. Bu da benim hem federasyon hem de Taygetan lideri ve kraliçesi olduğum anlamına geliyor. Her türlü kaynağımızla elimizden gelenin en iyisini yaparız, özellikle de dostlarımızın ve ailemizin başına adaletsiz ve zalimce şeyler geldiğini gördüğümüzde. İşte bu yüzden Alcyon Konsey grubunu güçlendirmek için daha fazla insanı, daha fazla yıldız ırkını bir araya getiriyorum. Galaktik Federasyon'a karşı çıkmak için değil, onu kötülüklerden arındırmak için. Federasyonun pek çok parçasının hain kötü grupların ve güçlerin eline geçtiği inkar edilemez ve birileri mümkünken bu sorunu tersine çevirmelidir. Sirius bir lideri, benimle temasa geçerek grubumuz hakkında daha fazla bilgi edinmek ve grubumuza katılmayı ciddi olarak düşünmek istediklerini belirtti. Bugünlük bu kadar. Her zaman olduğu gibi, videomu izlediğiniz ve daha fazlası için beğendiğiniz, paylaştığınız ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bu kanalın büyümesine çok yardımcı oluyor ve bir dahaki sefere sizi burada görmeyi umuyorum. Sevgi ve takdirlerimle. Arkadaşınız Mari Swa.